Arkadaşlar bu arkadaşımızın fiyatı üç bin dolar. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videoya kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olsanız ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Evet, sizlerin sayesinde iyi bir şekilde ilerliyoruz. Kanalımız iyi yerlere geliyor. Daha da iyi yerlere gelecek. Sizlere daha farklı, daha ilginç hayvanlarla içerikler yapmaya devam edeceğim son hızla arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün karşınızda gördüğünüz Sunbeam e, yılanı. Yaşadığı yer ülkesi Endonezya, Filipinler arkadaşlar. İki renkte bulunuyor. Elimde görmüş olduğunuz special rengi, yani e, nasıl diyorlar, özel bir renk. Bir de ayrıca bunun siyah bir rengi var arkadaşlar. Şöyle yakından size göstereyim. Renginin special olmasının ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Gün ışığında ve normal ışıkta renk değiştiriyor arkadaşlar. Parlak ve kaygan derisinde. Şöyle görebiliyor musunuz arkadaşlar, bakın. Genellikle arkadaşlar Endonezya'da, Filipinler'de ve Tayland'da, Güneydoğu Asya ülkelerinde görülüyor bu tarz yılanlar. Zararsızdır kesinlikle. Zehirsizdir. Ee, zaten insanların görmesi pek nadir yılanlardan birisidir arkadaşlar. Ee, nemli havalarda, yağmurlu havalarda genellikle ortaya çıkarlar. Ortalama yaklaşık arkadaşlar boyları bir metre ile bir metre e, nasıl diyeyim otuz santim arasında uzayabiliyor. Ama ideal boy uzunlukları bir metre arkadaşlar. bir buçuk metre görülen pek nadirdir. Genellikle pirinç tarlalarında, bataklıklarda, çamur bölgelerde yuva yaparlar arkadaşlar kendilerine. Çok sık olmadıkça mümkün mertebe arkadaşlar dışarı çıkmazlar. O yüzden insanların görmesi de pek nadirdir. Olabildiğince ürkek hayvanlar, e, diğer yılan türlerine benzemiyorlar arkadaşlar. Boğa yılanlarına vesaire yılanlara. Yani e-, elinizi ani bir şekilde hareket ettirip mesela başına doğru götürdüğünüz zaman mesela ürkebiliyor hayvan. Korkabiliyor. Onun harici evde bakılabilir, beslenebilir bir hayvan. Fiyatı bir o kadar da pahalı bir hayvan açıkçası arkadaşlar. Videonun ilerleyen dakikalarında size söyleyeceğim. Bu arkadaşımız arkadaşlar, ee, şöyle söyleyeyim ben size. Hemen hemen boyu, gel bakalım çocuk buraya. Hemen hemen boyu bir kırk elli santim arasında. Ağırlığı da arkadaşlar iki yüz elli gram. Ortalama bir anne ee, Sunbeam yılanı yumurta yaptığı zaman arkadaşlar sekiz ila on altı yumurta arasına kadar yumurtlayabiliyor. Gel. Ürkeklik yapma. Yavruların genellikle arkadaşlar boyunlarında halkalar oluyor.
Çok kızdıkları, sinirlendikleri zaman da arkadaşlar kuyruklarını çok hızlı bir şekilde titretebiliyorlar. Gel. Ne oldu? Gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar zaten açıklama kısmına zaten ismini ben yazarım size. Siz bakarsınız internetten de. Kahverengi ve siyah olan renkleri de var arkadaşlar. Google e, resimlerinden direkt girdiğiniz zaman karşısına çıkar. Siyahı o kadar muazzam ki. Bunun da rengi özel olduğu için arkadaşlar, atıyorum şöyle söyleyeyim ben size. yüz tane yumurtadan arkadaşlar bir tane çıkabiliyor sadece bu renkte. Gün ışığında var ya, inanılmaz şeyleri parlıyor. Ee, deri üstündeki pulları parlaklığı sayesinde arkadaşlar. Şöyle yakından iyice göstereyim size. Gel gel gel. Görebiliyor musunuz arkadaşlar demek istediğimi? Kırmızı, mavi, yeşil birçok rengi alabiliyor arkadaşlar. Bu arkadaşımızın dişi mi erkek olduğunu şu anda yani arkadaşıma sordum. Dişi sanırım bu dedi bana. Ne güzel değil mi rengi? Bakın şuralarda parlıyor mesela demek istediğim. Renginin özel olmasının kaynaklamasının sebebi de bu arkadaşlar. Çok güzel bir çocuk ama ya arkadaşlar. Mükemmel bir çocuk. Gel, heh, sar bakayım beni kollarına şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar, e, yağmurlu ve nemli havalarda genellikle dışarı çıkıyorlar. Kertenkele, e, kurbağa, fare, tarla faresi, bunlar ile besleniyorlar. Çok sık zaten diğer yılanlar gibi insanların görebileceği bir şekilde yerde değiller. Acayip uysal hayvanlar ve bir o kadar da ürkek hayvanlar arkadaşlar. Mesela elini başına şöyle götürdüğün an direkt ürküyor hayvan, korkuyor. Onun için genellikle insan içerisinde veya insanların görmeyeceği yerlerde yaşıyorlar. Ama yaşadıkları yerde genellikle bataklık içerisinde arkadaşlar. Ne oldu çocuğum? Ne oldu? Gel sar bakayım beni. Sar beni şöyle gel. Heh. Aferin sana.
Bataklık bölgelerinde yaşıyorlar arkadaşlar. Arkadaşımın yaşadığı yer de aynı şekilde bataklık bölgesinde. Ne oldu? Arkadaşlar bu arkadaşımızın fiyatı üç bin dolar. T L, T L, T L diye söyleyecektim az kalsın. üç bin dolar arkadaşlar. Nereden baksanız bir araba fiyatı. Ee, diyeceksiniz ki ya bir yılana o kadar para verilir mi abi diyeceksiniz. Arkadaşlar hayvan sevgisi e, hayvanın dış görünüşüne e, ayırt etmeksizin veyahut bu bir hobi arkadaşlar baktığınız zaman. Yani hani bazı insan vardır kuş besler, bazı insan vardır ne bileyim köpek besler beş on tane, bazı insan vardır başka bir hayvan besler. Bu hayvanın da mesela keza hastaları çok, sevenleri çok, e, veriyorlar mı paraları? Veriyorlar açıkçası. Arkadaşım diyor ki ya elinde diyor fazla bu yılanlardan olsa diyor satacağım ama diyor bir tek diyor benim kendi yılanım bu da diyor, yani satmak için değil diyor bu yılan diyor. Bir de yani arkadaşım bu yılanla özel davranıyor. Özel bir yerde bakıyor. Diğer yılanlarıyla yani nasıl diyeyim ben size? Diğer yılanlarıyla bunu da seviyor ama yani bu daha farklı bir yerde diyor benim için diyor. Arkadaşlar ben normalde hani diyorum ki insanlara, ben de mesela parayla mesela hayvan ticaretine karşıyım diyorum ama şöyle bir yandan şu şekilde düşünürsek daha iyi olur. Ee, bir şeye para verdiği zaman insanoğlu onun değerini, onun kıymetini daha çok anlıyor. Bakın arkadaşlar. Değerini ve kıymetini anladığı için de o hayvana gözü gibi bakıyor. Çünkü insanoğlu bu şekilde. Bir şeye para verdiği zaman e, ona daima gözü gibi bakıyor. Hiçbir şekilde şey yapmıyor yani. Aman boş ver demiyor. Ama mesela sahiplenmek, sahiplenince de o insan diyor ki zaten diyor ben buna diyor bir bedel ödemedim diyor. Ne olacak ki zaten diyor. Ama benim çevremdeki tanıdığım bütün insanlar da kendi, kendim de dahil olmak üzere arkadaşlar. Ben şeye bile baktım arkadaşlar. Fare bile besledim İstanbul'dayken. Ginepik var. Tavşanla böyle farenin karışımı olan kimya hayvanları yani. Laboratuvarda üretilen hayvanlar. Yani ben anlayacağınız arkadaşlar birçok hayvanları besledim. Ee, sahiplendim de satın da aldım. Çünkü birçoğu insana diyorum çünkü ben. Sahiplenip alan insanları görüyorum. Ya köpeğe bakmıyorlar ya bakmak istemiyorlar. Aynı keza o kişinin başka bir hayvana para verip satın aldığını görüyorum mesela ama gözü gibi bakıyor ona. İyice iyi davranıyor. Yani yani bu tarz şeyler arkadaşlar. Çok güzel bir arkadaşımız ya. Gel sabretmeyin kendine şöyle. Gel.
Ya ben uysal, uysal yılan gördüm mü arkadaşlar? Bu, bu fazla uysal ya. Acayip yani. Alın bunu koynunuzda uyuyun yani. Bir de e, diğer dokunduğum yılanların derisine nazaran arkadaşlar bunun birazcık daha derisi böyle şey e, parlaklığından ziyade bilmiyorum ama böyle daha şey gibi, böyle soft gibi. Diğerleri bana şey geliyor, böyle soğuk geliyor birazcık daha. Bu kadar şey değil. Bu pürüzsüz mesela bunun derisi arkadaşlar. Hiçbir şekilde pürüz yok. Çok güzel, mükemmel bir şey ya derisi. Yani yakında olsanız var ya, demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Ya şu rengi size göstermek istiyorum bir de. Ama ben siyahını da gördüm arkadaşlar ama bu arkadaşım değil, başka birisindeydi. Bir gün ileride kısmet olursa onu da çekmek nasip olur umarım. Yani siyahının derisi arkadaşlar e, geceleyin ışıklar olmasa bile öyle parlıyor diyeyim ben size. Bu büyük ihtimalle rengi krem rengi olduğu için bakın size göstereyim yakından iyice. Bakın şu renk, bahsettiğim renk arkadaşlar. Bakar mısınız ne güzel rengi. Gel çocuğum gel. Neon gibi değil mi arkadaşlar aynı? Işıl ışıl parlıyor. Ne güzel bir çocuksun sen ya. Ne güzel bir şeysin ya sen. Hani bir de size şey demiştim ya arkadaşlar. E, videolarımı izleyen var mı bilmiyorum ama e, güzel dost, iyi arkadaş bulduğunuz zaman hayatta güzel bir şey olur. Çünkü yani bu arkadaşımın da yani her insana kalkıp da yani üç bin dolarlık yılanını al da git çekim yap demez açıkçası. Tamam ben de benim arkadaşım neticede ama yani veren insan olur, vermeyen insan olur. Onun için güzel insanlarla tanışıp güzel arkadaşlıklar kurduğunuz zaman doğru bir şekilde her zaman her şey güzel ilerliyor. Yani şöyle bir şey var bir de arkadaşlar. Benim ürettiğim içerikler, gösterdiğim hayvanlar, bilmiyorum kaç tane gördünüz veya kaç kişi de gördünüz bu şekilde içerikler üreten insanlar. Bana mı gelmek istiyorsun sen? Onun için arkadaşlar size böyle zahmet olmazsa aşağıdan böyle abone ol butonuna basarsanız ben de mutlu olurum. Ben yani sizleri de elimden geldiği kadar mutlu etmeye çalışırım diyeyim açıkçası. Bu şekilde arkadaşlar. Yani daha da farklı hayvanlarla, daha da güzel hayvanlarla sizlere içerikler yapacağım. Buna söz veriyorum. Sizler de bana desteklerinizi esirgemeyip güzel yerlere gelirsek de çok çok güzel olacak arkadaşlar. Gel çocuğum, ne oldu? Gel gel, gitme gel. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Ne oldu? Ne oldu çocuğum benim, ne oldu? Bu şekilde arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Çekilişi de bir sonraki videoda ne zaman açıklanacağını söyleyeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.